Oo, sabah olmuş. Tık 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 tık. Oh. Kim o?
Benim babacığım.
Ya ne oldu iskelet çocuk, sabah sabah beni uyandırdın ya.
Babacığım. Şu yeni taşınan insanlar var ya, üç kişi aile.
Evet.
Babacığım. O ba- üç kişinin ailesinde erkek olan baba var ya, o okçuymuş.
He, ne olmuş?
Babacığım şu dükkan açmış şuraya.
Oğlum dükkan açmıştı da senin evin yakınında.
Ha, babacığım ben ondan beş elmas aldım.
Ya oğlum ya. Ne yaptın oğlum ya?
Ya babacığım işte beş elmas dedi. Ben de iyi para deyip aldım.
Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dur ben tarlamı toplayıp hemen geliyorum. Ya iskelet çocuğun sabah sabah yaptırdığı işlere bak ya.
Babacığım, babacığım. Oyun anlatayım sana.
Yok oğlum, ben tarlayı topluyorum, sonra anlatırsın.
Tamam babacığım.
İskelet çocuk da yaramazlaşmış ya. Harbi. Şu, şöyle. Arkadaşlar ekelim tarlamızı. Şöyle sonra tamamdır. Bir şey düştü mü? Hayır. Tamamdır iskelet çocuk, hemen geliyorum.
Tamam babacığım, bekliyorum.
Hoppala. Böyle. Tamamdır. sekiz tane oldu. Evet iskelet çocuk, geldim.
Babacığım sen şurada adamın yanına git. git. Oyunu öğren, sonra yanıma gel.
Tamamdır. Merhaba muhtarım. Merhaba merhaba. Yeni dükkan açtığını öğrendim. Peki bunlar ne?
Muhtarım şimdi şu kırmızı kır, şu okları görüyor musun, sandıktaki okları?
Evet görüyorum.
Sandıktaki okla oku alacaksın. Eğer kırmızıya vurursan bir tane demir, turuncuya vurursan üç tane demir, sarıya vurursan beş tane demir, yeşile vurursan yedi tane demir geliyor. Size veriyorum.
Oyuna girmek tabii ki de ücretli.
Hmm, tamam ben iskelet çocukla konuşup geliyorum.
Tamamdır muhtarım.
İskelet çocuk ücretliymiş lan. Acaba girsek mi?
Bence babacığım girelim.
Hmm, tamam ben giriyorum. Ücreti sorayım. Ücret kaç elmastı?
Muhtarım normalde beş elmas, size üç olsun.
Tamamdır. Hemen üç üç demir alıp geliyorum. İyi para varmış arkadaşlar. Aa, bende de tam üç demir varmış. Şöyle. Ee, burada demirler.
Muhtarım şöyle sandığa koyun.
Tamam. Şöyle alıyorum ok ve yayı.
Muhtarım şuradaki yeşil çizgiden başlayabilirsiniz.
Ha, şurada yeşil çizgi. Arkadaşlar şöyle. Kırmızı.
Muhtarım bu arada beş hakkınız var.
Ha, beş hakkım mı var? Tamam. dört hakkım kaldı. dört hakkım. Kırmızıyı vurdum. Bir, bir şey geldi. Bir tane demir geldi ha.
Tamamdır muhtarım.
Şöyle turuncuyu vuramadım. Öyle.
Vurdum mu? Muhtarım. Muhtarım vurmuşsunuz.
Tamam. sekiz oldu.
Muhtarım vurdunuz.
Ee, beş, sekiz, beş daha on üç. Bir tane kaldı. Onu da kaçırdım ya.
Muhtarım on üç tane kazandınız.
Tamamdır. Ben şöyle koyuyorum.
Muhtarım. Parayı bugün mü alacaksınız yoksa yarın mı?
Ee, şimdi senin ev kiran olduğuna göre sen bana sekiz elmas, sekiz demir, sekiz demir ver, tamamdır. Tamam mı? Bak senin ev kiranı da alıyorum ha, beş elmas.
Tamamdır muhtarım.
İskelet çocuk on üç tane elmas kazandım. Ev kirası olarak sekiz tane aldım. beş tane aldım. Ve sekiz demir elde etmiş oluyorum. Şu an köyümüzde beş kişi var.
Tamam babacığım ama ne alaka?
Ne bileyim. Ben kendimden uydurdum ben. Şöyle. Ben tarlamı topluyorum.
Tamamdır babacığım.
Bak yağmur yağıyor. Eve gir.
Tamam.
Gel. Tarlamı topluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim buralarda yağ şey yağıyor. Kar yağıyor. Bir yağmur yağıyor. Bir güneş açıyor. Güneş açıyor. Şöyle tarlamı büyüteceğim. Çünkü çok küçük. Ha, eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ha, şuraya koy. Büyüttüm. Şöyle. Abi hayır. Hayır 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 hayır. Hup, uh, uh, hup, hoppala arkadaşlar. Son anda boğuluyorum yoksa. Yüzme az çok biliyorum arkadaşlar. İyi ki az çok biliyorum.
Babacığım şu taşınanların hani babası o bir de karısı babacığım e, tarlacıymış.
Tarlacı mı? Hmm, şimdi eğer tarlacıysa e, benden izin alıp burada bir arsaya bir tek elmasa dükkan alabilir.
Hmm, tamamdır babacığım.
Ben onunla konuşup hemen geliyorum. Merhaba.
Merhaba muhtarım.
Duydum ki senin karın tarlacıymış ve benim orada bir tarlam var. Senin karına bir tek elmasla şurada istersen dükkan açabiliriz. Ne dersin?
Hmm, karıma sormam lazım. Ama cep telefonumla arayıp soruyorum.
Tamamdır, arayın. Tamamdır, arayın. Arıyor.
Hmm. Efendim aşkım. Aşkım, köy muhtarı diyor ki biz de elmasa yeni bir dükkan açabiliriz. Ne diyorsun aşkım, açalım mı?
Bence aşkım açalım.
Hmm. Tamamdır aşkım. Aşkım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz aşkım.
Muhtar Bey, Muhtar Bey.
Efendim. Karım izin dedi ki açabiliriz. Tamamdır. Ne, ne zaman yapıyorsunuz?
Muhtarım, bugün yapsak mı acaba?
Hayır, bence yarın yapalım.
Tamamdır muhtarım.
Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler açmayı sakın unutmayın. Köyümüz e, bir dükkan daha açılıyor.
Ee, bir tane ailemi davet edebilirim hatta. Şöyle bir arayayım.
Babacığım ne oldu?
İzin verdi oğlum, izin verdi. Yani açabiliriz. Bir istek elmasla zengin oluruz oğlum biz.
Oluruz babacığım, oluruz.
Şimdi ben köye yeni insanlar çağırıyorum.
Tamamdır babacığım.
Şöyle cep telefonum neredeydi benim? Ee, nerede ya? Neredeydi? Arkadaşlar ben cep telefonu almayı unutmuşum. Ya cep telefonu nerede ya?
Arkadaşlar iskelet çocuk iskelet. İskelet çocuk sen de mi te- telefonum? Evet babacığım.
Ya ben siz izinsiz neden alıyorsun?
Özür dilerim babacığım.
Tamamdır, ver bakayım.
Aa babacığım. Burada olacak. Aa babacığım.
Alayım. Tamam bak arıyorum, bir daha ben sizin verme, tamam mı?
Tamam babacığım almam. Tıt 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 tıt. Alo.
Merhaba beyefendi. Köyümüze taşınmak ister misiniz?
Bilmiyorum, köyünüz nasıl bir yer?
Köyümüze tarlacı yer açılmış. İsterseniz arsa alabilirsiniz. Ev yaptırabilirsiniz.
Hmm. Ben bir tane
Ee,
e, şey alayım. İki tane arsa alayım ben. İki tane. Bir tanesi ev olacak, bir tanesi de tarla olacak.
tamamdır beyefendi. Tarlayı ben mi hazırlayayım yoksa siz mi?
Ee, evi ikisiniz de siz hazırlasanız.
Şimdi ee, şeyler arsalar size iki el iki buçuk elması iki el iki iki istek elmasa mal olur. Bir de bizim yaparsak üç istek.
Tamamdır beyefendi.
Tamamdır. Sizi köyümüze bekliyoruz.
Tamamdır.
Arkadaşlar kapattım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı
unutmayın. Bir de yorum atın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.